Paşa Muhtarım, Sayın Beydere Köyü Dernek Başkanım Zülfikar Kaya, değerli arkadaşlar, derneğimizin açılışına iştirak ettiğiniz için yönetim kurulu arkadaşlarım adına hepinize önce şükranlarımı iletiyor, hepinize saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, biz e, bundan on yıl öncesini, on beş yıl öncesinin hayalini hep yaşarken, tam öncelerine gitmeden, böyle bir mekanımızın olacağı aklımızın ucundan dahi geçmiyordu. Derneğin kuruluşunda canı gönülden çırpınan arkadaşlarımız e, hep belki bu hayal içinde dolaşıyorduk. Evet, böyle bir mekan hazırlandı. Tabii ben daha fazla söz uzatmayacağım. Bu mekanın açılışının sebebini falan hepsini Sayın Başkanımız size, sizlere tek tek izah edecektir. Ben yine tekrar ediyorum. Hepinize özellikle misafir arkadaşlarımız var. Yani derneğimizin lokalinden, eski adresinden beri devamlı müdahale alan arkadaşlarımız da var. Onlara da huzurlarınızda bir, de, bir kez daha teşekkür ediyorum. Onlar da bizi yalnız bırakmadılar. Ben açılış konuşması için, açılış konuşması değil, önce Sayın Belediye Başkanımızın, Samandıra Belediye Başkanımızın sizlere belki hitap edecek bir iki kelimesi vardır. Önce ben Sayın Başkanımı mikrofona davet ediyorum. Sayın Başkanım buyurun.
Değerli dostlar, öncelikle mekanın hayırlı uğurlu olmasını, hayırlı hizmetlerde bulunulmasını bu mekanda Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Elbette buraya emeği geçenleri unutmamız mümkün değil. Bu dünya, bu mekanlar, bu mal mülk bizden öncekilerden bize, biz de bir sonrakilere bırakacağız. Bu açıdan çocuklarınıza, yeni yetişen nesle böyle güzel bir mekan bıraktığınız için öncelikle dernek yönetimini kutluyorum. Ama tabii bu derneğin doksan üç yılında kuruluşunu gerçekleştirenleri de unutmamız mümkün değil. Bu açıdan yeniden ahirete irtihal edenleri rahmetle anıyor, hayatta olanlara sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Tabii bir şeyi yapmak zor ama onu korumak ve devam ettirmek daha zor.
Bu açıdan sizler dernek yönetimine destek olmak durumunda ve mecburiyetindesiniz. Nasıl olsa Zülfikar'ın başkanlığında bir yönetim kurulu var. Onlar bu işi yapıyorlar diye kendinizi bu işten beri etmeyiniz. Kaçmayınız hizmetten. Taş ne kadar ağır olursa olsun herkes elini bu taşın altına sokar ise taşı yerinden oynatır, hatta kaldırırız. Bu açıdan sizler de bu derneğin yönetimine ve işleyişine lütfen katkıda bulununuz. Tekrar bu mekanın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Belediye Başkanımıza bu çok anlamlı kelimeler için çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, sözü daha fazla uzatmayayım ben. Sevgili Başkanımız Zülfikar Kaya'yı mikrofona alacağım.